Merhaba arkadaşlar, bugün Lou aldık. Yani görmüşsünüzdür, dükkanda ücretsizlerden, gerçi ücretsiz değil, 79 elmasa Lou vardı. Ben hemen onu gördüm, elmasım yoktu. Şuradan bastık iki tane 30 elması. Ben oradan Lou'yu kaptım. Şimdi burada Lou yerine hamburger Lou var. Bakalım o kaç. Ay. Lou'nun kostümüne bakacağım. Lou'nun kostümü yok mu? Aa, 79 elmas. Güzel kostümleri var. Bakın şunu çok beğendim. Şu kostüm güzelmiş. Taşlı. Ben buna 5000 şey biriktiririm. Gerçi biriktiremem. Çünkü neden biriktireyim? Umurumda bile değil. Arkadaşlar tek hesaplaşmaya girdim. Bu bölümde de Ecoş, İso ben dövüşeceğiz. Rakip olur.
Ama ben bu turda yokum ya.
Arkadaşlar İso ama ben bu turda yokum ya. Bastı. Kıpırdamıyorken hepsi bize daldı arkadaşlar. Ben kıpırdamıyordum ilk birkaç saniye. Hemen daldılar AFK'yı görünce. Arkadaşlar ben dondurmacı Lou'yum. Bana bulaşanın sonu ölümdü. Bakın. <laughs> Böyle kil olursun. Sen de böyle kil olursun. Gel yaklaş. Dondurmacı Lou. Özür dileyim abim. Clancy beni gebertir mi? Gebertemez. Ben dondurmacı Lou'yum. Onu da aldım. Bu beni gebertir mi? Gebertemez. Ben dondurmacı Lou'yum. Yazıklar olsun. <laughs> Hepsine daldık. Olsun arkadaşlar. Lou'muz bakın kaç kademe. Ne kadar güzel kademesi. Arkadaşlar takım kuracağım. Takım.
Abi senin yanındaki Ayşe ablam mı? Yok.
Aha bu dibinde.
Ben de geleyim mi?
Çift hesaplaşma oynamamız lazım. Gerçi çift hesaplaşma oynamamız lazım değil de çift hesaplaşmayı çok seviyorum. O yüzden çift hesaplaşma oynayacağım. Arkadaşlar boss'u var. En güçlü karakterim El Primo deyip duruyor. Bilmiyor en güçlü karakterini. Ben bunu şimdi kazanma serisi kasardım da her zaman birinci ola ola ikinci, üçüncü. <coughs> Şimdi ISO var, kasamayız. ISO buraya gel. ISO buraya gel.
Gelemem, tabletim şarjda.
Neyse ben buradayım. ISO'nun sesini duyamayacaksınız arkadaşlar. Ondan uzaklaştım.
Ne?
Ali abi peşinden geldim.
Tamam. <clears throat> Ali abi peşinden geliyorum diyor. Büyük ihtimalle doğru düzgün duyamıyorsunuz. Ses kalitemiz iğrençtir. Ben bir kişi daha aldım bu arada. Çok iyi gidiyorum Lou'yla. Dondurmacı Lou ultiyi bastı ve onu da öldürdüm. Şurada birini gördüm. Barley'miş. Onu da öldürdüm. İso ben çok kişi öldürdüm ha. Çok iyi oynadım. Hasar verdim mi ona bile emin değilim sen ama. Çünkü sen hiçbir şey yapmadın bu tur. Resmen sadece tek oynadım. Noodle. Abi Noodle yenir. Dövüşülmez. Ama ben vururum. O şimdi buz tutar yavaşlar. Hop kirledim de takım arkadaşı nerede bunun? Kankası nerede? Arkadaşlar kankasını bulmazsak olmaz. Kankası gel bakayım. Mo geldiğinde Mo'ya da kredi kasma videosu çekeceğiz de. Kankası nerede? İso yanında mı senin? Düşman yanında mı? Niye söylemiyorsun salak?
Yanındaydı ama ben onu öldürmeye çalıştım.
Ne bir sosun. Birleşmişler bana geliyorlar. Çok güzel ya. Şu ile bak. Ey. İso vur vur. İso vur. Arkadaşlar. Ay İso kaç. İso vur. İso kaç. İso sen çok kötü oynuyorsun. Sıradaki tur birinci olamazsak sensiz tek hesaplaşmaya gireceğim. Ciddiyim 2700 oldum arkadaşlar. Belki 3000'e gideriz. Lou ile iyi kasılıyor. Daha sonra ekranda. Arkadaşlar atıyorum bu zaten oynamıyor. Çifte girdim galiba. Yoksa teke mi girdim? Galiba tekteydim İso yokken. O yüzden tekteyimdir. Aa doğru, İso'yu çağırmak için çifte girdim. Arkadaşlar ya. Tek girecektim. Şimdi Edgar Medgar beni mahvedecekler. Lou'yla da iyiyimdir. Eskiden Lou'm vardı arkadaşlar. Çok severim Lou'yu. Ben niye ağlama işareti gönderdim ya? Lou'nun şeyini gönderecektim. Arkadaşlar Bo var. Bo öldü. Loliş var. Gel bakayım Lola. Geberdi Lola. Brock, Brock sana hayırdır. Benim piper nerede?
Bana mı şaplatacağım?
Benim pipem nerede ya? Ben burada dayak yerken. Arkadaşlar benimkilere ihtiyacım var. Abi benimkine bak ya. Salak orada yarım saattir kutu kırmaya çalışıyor. Vur artık. <laughs> Vur artık. Git git. Dondurmam var. Arkadaşlar. Hop. İkisi de şimdi yaşıyor onlardan. Ha bak. Bak. Bulaşmayın. Oradakini ben yordum. O benimki, benim canımı. Uy. Arkadaşlar Brock'a alışın. En iyi şeylerden de. Allah çok iyi oynadım. Dondurmayı görünce hayran kalan Lou. Lou arkasını falan inceleyeyim. Hiç dikkatli incelemedim. Bacakları kısacık. Arkadaşlar nedense benim şunların arasında bir benzerlik hissediyorum. Bakın. Lou şu boyda. Buzz bir tık daha kısa. Ama Genie, Buzz ve Mr. P aynı boy. Ona ne diyeceksiniz? Yani Genie, Mr. P, Mr. P, Buzz mı? Hiçbir şey anlayamadım ben bundan. Lou bir tık daha uzun da. Arkadaşlar en sevdiğiniz gizemleri bana söyleyin. Benimkiler Genie, Lou, Buzz, bir de şey. Neydi onun ismi? Unuttum. Görünce hatırlarım. Squeak, Albay Ruffs, bir de Mr. P, Frank. Aslında hepsi güzel. Ama Buster'ı pek sevmiyorum nedense. Çirkin geliyor bana. Zaten oynarken de hiç beni öldüremiyor. Karakter pek iyi değil bence. Tabi iyi oynayanlara göre çok iyi olur tabi. Ama ben Buzz diyorum Buster. Pek şey değilim ya. Hiç gözüme güzel gözükmüyor. Abi sen niye benim çimende kendi beni salmıyorsun? Anjiki. Kır onları, ben de alayım. Sağ ol ya. Kır şunu da. Biri daha girdi o çim. <gasps> Mac girdi.
Meg çok iyi karakter arkadaşlar. Onu almamız zor ama bir yordu. Meg'i alabiliriz. Aldık. Alamamışız. Şurada bir güç yükü daha var. Güç yükleri de çok önemli. İşe yarıyorlar. İki yolda boş. Dedim Griff girdi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bunlar niye bu kadar noob oynuyorlar? Ha, Amber. Pro Amber. Amber çok kolay aldım. Shadow'muş ismi de. Kesinlikle bir Shadow. Arkadaşlar gıcık oldum yani. Lou'nun neden göz kırparken şu gözünün orada niye öyle bir nokta var? Neden öyle bir şey var? Arkasını çevirdiğimizde yok. Tabletimdeki bir pislik de değil. Sizin de gördüğünüze göre. Kazanma serim bu arada alev alev yanıyor. Umarım bu sefer 15 geçeriz. 20'ye gideriz. Arkadaşlar bu sefer yenmeye çalışacağım. Gerçi bu sefer de ilk 3'e girmeliyim. Serim gitmesin de. Yani umurumda bile değil ötekiler. Ya El Primo'yu niye sıkıyorsun? O ne kadar ötede kutu yakın. Şeyi mermi doldurayım. Kutu gör gününü. Mermim doldu şu an, hiç kimse beni yenemez. Ha arkadaşlar. El Primo. Hep de elimden kaçıyor ya. Oha, tüm kutuları alırsa onu hayatta yenemeyiz. El Primo'yu yok etmeliyim. Ya gerekiyordu. Ömer sık. Heh, Ömer sık. Sık. Oha Ömer. Sen bence asıl Shadow Ömer çıktı. Vallahi asıl Shadow Ömer çıktı. Canım.
Ömer'den abimde var.
Şşş. Abin Ömer mi senin? Allah Allah. Ondan neredeyse tüm Brawl Stars oyuncularında var yani. Olmayan da çok da pro değildir. Bu neredeyse herkeste olur. Al. Sen şimdi anlamamışsındır kostüm yok diye. Kostümlü diye daha doğrusu. Dur. Al. Bende hatta onun kostümü var. Ne takımı ya? Ben takım değilim ki. Takımdan ayrıl tuşu var. Neyse.
Arkadaşlar öbürleriyle Lefty var. Birinde de Mo var ama Nani seçmiş. Sadece Mo'yu görsem de şaşırıyorum emojilerde. Ama arkadaşlar Colt seçmişim ya. Nani. Olsun, Colt'la da hallederiz bence. Oy, Nani bana neredeyse tek atıyordu. Derli gel. Gelme. Gelme, karakteri iyi değil. Üzdüm Nani ya. Ya niye ona sıkıyorum ya? Ona sıkmanı istemiyorum. Hı, bir de Primo, o, bir de Dali. Hepsi başıma bir bela açtı. Kaçıyorum valla. Colt olsak da ilk üçe girmeliyiz. Nasıl olursa olsun. İlk üçe girmeliyiz. Mortis'i aldım, çok şaşkınım. Colt'ta hiç oynamam normalde. Yani Shelly ile bile daha iyiyim bence. Gördüğüm kişiye sıkarım ultimi. Ha, El Primo sen yarım saattir beni gıcık ediyorsun. Al sana bir ulti. <laughs> Arkadaşlar aslında Colt'ta da fena değilmişim. Bakın iyi oynadım bence. Tarp Truck.
Bismillahirrahmanirrahim. Oyun makinesini almak üzereyim.
Arkadaşlar 8 biti almak üzereyim şey diye şey diyor.
Oyun makinesi, oyun.
Bismillahirrahmanirrahim. Onun ismi 8 bit.
Adı hadi hadi hadi.
Onun ismi 8 bit salak.
Oyun ama adı.
Bismillahirrahmanirrahim. Oyun makinesi almak üzereyim. 8 bitimi 2 level yapayım. Ayıp olmuş bitme. 8 bit de severim. Eski hesap da 500 kupaydı. Şimdi 28. Rico'yu da severim. Bunu da yükselteyim. Para bol şu an. Oha, Rico 10 dollars dedi. <laughs> Yani 10 dolar dedi. Neyse Lou'muzu alalım. Arkadaşlar hiç kupa kasamadık. Yani 100 kupa bile kasamadık. Yalan yok. Ama ben 2800'e gitmek istiyorum. İsteğim oydu da gidemedim. Carly gel. Gel Carl gel. Gel Carl. Arkadaşlar Carl fena karakter değil vallahi. Hiç kimse kusura bakmasın. Kötü diyenler çok iyi oynuyor Carl olan herkes. Benim Carl'ım 100 kupa diye artık oynamıyorum. Ama 500 olanları falan hala oynuyorum arada. Uy, 8 bite bak, mürşiğini attı. Ben de kırayım, 8 bit ölsün. Sıkın. Ha, sık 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 sık. Hop. Teşekkür ederim Byron.
Primo sana da teşekkür ederim. Onları aldım. Şimdi onları ben de senden alacağım. İki ulti <laughs> aynı anda arkadaşlar. Uy, Byron benim buzuma girdi. Deli Byron. Arkadaşlar bu deli <laughs> Byron cidden. Lou ile çok rahat birinciliği aldık. Lou çok iyi karakter. Yani arkadaşlar elmasınızı ya biriktirin ya parayla alın, Lou'yu alın bence. Mükemmel. 10 üzerinden 10, 10, 10. Yani ben sevdim. En sevdiğim savaşçıya belki Lou'yu bile koyabilirim. Genie ile oynadığımdan daha iyi oynuyorum.
Biliyorum. Lou'yu ben de severim. Dondurmacıyla. Ama bir iyi oynasak daha güzel. Daha güzel bir karakter gerçekten.
Arkadaşlar Lou'yu istiyormuş da Lou'yu alsa bir şey olmaz. Önce iyi oynasın da Lou'yu alsın, pro olsun.
Bence benim pro olmam lazım senin gibi.
Yani 8 bit mühürledi mi sen orayı?
Oy makinesi aldın mı? Ne abi? Oy makinesi aldın mı?
Arkadaşlar ya.
Alamadım. Bak ben ne aldım.
Dördüncü oldum, seri gitti. Arkadaşlar seri gitti.
Bu oy makinesi benim.
Lou bu sefer yapıştık. Yo, gitmemiş.
Aa, senin.
3'te seri gidiyor zannediyordum.
Babamızdan bende var. Hayır, ateş ediyor.
Arkadaşlar 8 bit almışız o. 10 kazanma serisi iyi gidiyoruz ha. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz 2800 olmuş.
Gol mü attın? Yok, ben gol atmadım ya, ben
Arkadaşlar bu tur birinci olsam gidiyoruz artık. 2800 kupayı çok iyi, çok hızlı 100 kupa. Yani Lou'yu en sevdiğim savaşçıya koyacağım. En sevdiğim savaşçı tipini falan sevdiğimi koymuyorum arkadaşlar. En iyi oynadığımı koyuyorum. Yani en iyi Shelly ile oynasam onu bile koyarım, yalan yok. Abi, abi, abi. Ya. Ani çıktı arkadaşlar. 6. olduk, seri bu sefer gitti. Rezalet bir şey. 2 kupa geldi. Olsun. Olsun. Moralimi bozmayacağım. Bir tur daha oynayıp artık 2800 kupa olup videoyu bitireceğim. Lou'yu da kupa kasacağım ben. Videoyu bitirdiğimde bile arkadaşlar. Çünkü mükemmel. Sonra en sonunda videonun Lou'nun hikayesini okuyacağım. Zaten tüm Süper Park'taki karakterlerin hikayesi vardır. Brawl Stars'ı iyi bilenler bilir. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Dali. Dali yanlış yere gitti. Ama benim ultim de yanlış yere gitti. Ama Dali donduğundan öldü.
Ali abi, ben tabletimi bıraktım.
Arkadaşlar. Ben videodayım ama.
Ben tabletimi bıraktım.
Poco'yu da aldım ha bak. Poco'yu da aldım. Ama Edgar geldi. Şimdi ben naneyi de yedim yani. Nane de kazandık.
Hapı yuttun daha doğru.
Naneyi yedim.
Hapı yuttun.
Sen oğlum, benim videom. Arkadaşlar. Bakalım kim daha. Edgar ölsün bak. Edgar ölmesine benim ihtiyacım var. Aa, Edgar öldü. Tamam, Nita'nın işini hallederiz. Nita'yı da. Nita nereye gitti? <laughs> Arkadaşlar, Nita duvarda öldü.
Nita, Nita, Nita don şey mi kaçmış?
Arkadaşlar tam 2800.
Dumanla.
He. Canı çok azdı zaten. Duvara yanlışlıkla girdi, öldü. <gasps> Arkadaşlar 3000 kupada Griff'i alıyorum. Arkadaşlar hemen 3000 kupa olmaya çalışacağım.
Hı.
Olursam videoyu başlatıyorum. Gerçi video burada biter. Hoşçakalın, bay bay. Ama 3000 kupa olursam bugün yatmadan size göstereceğim 3000 kupa olduğumda Griff'i.